Geldik elhamdülillah sizlerin vesilesiyle sizlerin kurbanlarını ve hayırlarını ulaştırıyoruz. Muhtaç kardeşlerimize, onlar bizim kardeşlerimiz. İnnemel müminne ihvatun buyuruyor Kur'an-ı Kerim'de. Biz onların kardeşleriyiz. Allah Teala belki biz Müslümanları bir kısmını zengin kıldı, bir kısmını fakir. İşte o fakirin vebalini bizlere yükledi. Bunu hissetmemiz lazım. Bu şekilde çalışmamız gerekiyor cemaat-i Müslümin, ihvan-ı din. Mevla Teala yapmış ve yapacak olduğunuz hayırlarınızı kabul eylesin. Bu yavrumuz da böyle güzel. Aldık böyle sevdik, şeker verdik. Maşallah. Yani farklı bir duygu. İnsan doluyor. Ama ne yapalım? Mevla Teala'nın takdiri bu. Bu şekilde bizleri de burada istimal ediyor. Mevla Teala sizleri ve bizleri hem dünyada hem ahirette ve bu kardeşlerimizi kazananlardan eylesin. Daha çok, daha uzun, daha ihtiyaçlara ulaşmayı Hayder ailesi olarak bizleri bizlere nasip müyesser eylesin. Sizleri seviyoruz, hürmet ediyoruz. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.